Yeni bölüm, konağın taş duvarlarına çöken gri sabahla birlikte nefes kesen bir gerilimle açılır. Sultan Serhat'ın yüzüne ölümcül bir ciddiyetle bakar ve Halef'in artık açıklanması gerektiğini söyler. Serhat'ın omuzlarına konulan bu sorumluluk ağırdır. Çünkü Halef'in hem örf ve adete vakıf, hem söyleneni sorgusuz kabul edecek, hem de gelecek her türlü tehlikeye karşı bilinçli olması lazımdır. Serhat, Meleği düşünürken bir yandan da onun bu yükü kaldıramayacağını, konakta göz önünde yaşamanın onun için ölümcül olabileceğini hisseder ve aklıyla kalbi arasında kıyasıya bir savaş başlar. Konaktan gelen fısıltılar, Yıldız'ın sinsi gülüşleri ve Meryem'in gölgesindeki karanlık planlar bir araya gelirken Serhat, Meleği koruma içgüdüsüyle hareket eder. Kamuoyu ve aşiret baskısını kırmamak için bir süreliğine Yıldız'ı halef ilan etmeye yanaşır fakat kararını yüksek sesle söylemeden önce içindeki hesaplaşmayı bitiremez. Yıldız, Serhat'ın en küçük bir tereddütünü bile lehine çevirmek için usul usul oyunlarını sahnelemeye başlar. Gecenin karanlığında sultana, aşirete ve konağın ileri gelenlerine Melek hakkında şüphe tohumları eker. Serhat'ın ona karşı duyduğu zayıf bakışları büyütür. Melek'in aklını karıştıracak bir dizi kurnaz harekette bulunur. Öte yandan Melek, Serhat'la bağını korumak ister. Çünkü hamile olduğunu öğrenmiş ve bu yeni hayat için Serhat'a tutunmayı seçmiştir. Kalbi Serhat'a bağlı olmasına rağmen gururu ve onuru yara almıştır. Yıldız'ın oyunlarına karşı koymak için hem kendi içinde hem dışarıda savaş verir. Tam o sırada Meryem'in acımasız planı tekrar su yüzüne çıkar. Meryem, hırsı ve korkusuyla Meleği ve bu defa Sevde'yi de ortadan kaldırmaya çalışır. Gece yarısı yapılan pusuda Sevde ölümün eşiğinden döner, kanla ve yıkılmış bir cesaretle konağın bahçesinde kıvranırken tek çıkar yolun gerçeği söylemek olduğunu anlar. Meleğin babasının Ziyan Ağa olduğunu, Yıldız ile Meleğin aslında kardeş olduklarını itiraf etmek zorunda kalır. Sevde soluğu önce Ziyan'ın yanında alır, gözleri hala dehşetle doluyken Ziyan Ağa'ya gerçeği fısıldar. Ama Ziyan, yılların öfkesi ve gururuyla Sevde'ye inanmaz, onu küçümser ve konağından kovar. Çaresiz ve yalnız kalan Sevde'nin yolu Serhat'a düşer. Serhat, Sevde'den dinlediği o ağır sırrın ağırlığı altında kala kalar, yüreği parçalanır çünkü Meleğin kimliği tüm bildiklerini sarsmak üzeredir. Serhat'ın ilk tepkisi Melek'e gerçeği söyleme isteği olur. Dürüstlüğün ve sevginin gereği olarak onunla yüzleşmek ister ama Sevde, Meleğin karşısında yıkılmasını istemez ve bu yükü onun zaman içinde, hazır olduğunda kendi ağzıyla açıklaması gerektiğini söyler.
Sevde Serhat'a, zamanı gelince o söyleyecek, şimdi değil, der ve Serhat'ı Meleği koruma planları yapmaya iter. Bu andan itibaren Serhat, hem aşiretin bekası hem de kendi vicdanı arasında daha sıkı bir ip üzerinde yürür. Yıldız'ın konakta kalmasının getireceği riskleri hesaplar, Melek'e yönelik tehditleri azaltmak için güvenlik önlemleri aldırır. Geceleri nöbet tutan muhafız sayısını artırır. Meleği gündelik işler ve resmi etkinliklerden uzak tutmaya çalışır. Ama bu çabalar hem Meleğin özgürlüğünü kısıtlar hem de dedikoduların daha çok alevlenmesine neden olur. Yıldız, Serhat'ın koruma refleksini kendi lehine kullanmaya çalışırken, aynı zamanda Meleğin zayıf anlarını kollayarak Serhat'la baş başa kalacağı fırsatlar peşine düşer. Serhat zaman zaman Yıldız'a karşı bir şeyler hissettiğini fark eder. Gözlerinin içine kaçamak bakışlar saplanır ama bu hislerin bir yanı Meleğe olan sadakatiyle çatışır. Serhat ne istediğini tam olarak bilmemekten dolayı kendi ruhunda bir çukurda sallanır. Aklı Melek'te, tutkusu karmaşık, sorumluluğu ise ağır. Öte yandan konağın dışındaki düşmanlıklar da susmamıştır. Ekorda ve Ziya'nın rakipleri içerideki zayıflıkları sezer ve saldırı planlarını hızlandırır. Meryem'in ikinci planı başarısız olmuş gibi görünse de onun gölgede kalan destekçileri hala hamlededir. Bu yüzden Serhat, Halef meselesini erteleyerek anın gerektirdiği stratejik hamleleri yapmaya karar verir. Sultana bir süre daha net bir karar veremeyeceğini söyler, bu cevap konakta sarsıntı yaratır ama Serhat için zaman kazanma manevrasıdır. Sevde'nin itirafı konunun seyrini tamamen değiştirir. Serhat, Meleğin gerçek kan bağını öğrendiğinde hem koruyucu hem de kederli bir öfkeye bürünür. Meleği bundan sonra daha da göz önünde ve daha sıkı korumak gerektiğini hisseder. Çünkü eğer düşmanlar Meleğin kimliğini keşfederse bundan büyük fayda sağlayacaklardır. Serhat, Melek'i hem fiziksel hem psikolojik olarak hazırlamaya başlar. Ona yalanlarla, gizemlerle değil, güçle ve gerçeklerle baş etme yollarını öğretmeye karar verir. Fakat bunu Melek'e ne zaman söyleyeceği sorusu her gece uykusunu kaçırır. Melek ise Serhat'ın ona karşı koruma tutumunu bir yandan minnetle karşılarken diğer yandan haysiyetinin zedelendiğini hisseder. Hamilelik de onu kırılganlaştırır ama aynı zamanda kararlı kılar. Melek, Sevde'nin gerçekleri saklama isteğine saygı gösterir çünkü Sevde'nin niyeti onu zarar görmekten korumaktır. Fakat içinde büyüyen o sessiz sorgu gün geçtikçe çığa dönüşür. Yıldız ise hiç beklemediği bir azimle Serhat'ı kendine bağlamak için yeni bir plan kurar. Önce Serhat'ın en güvendiği adamlarına sızar, onların üzerinden Serhat'a küçük iyilikler yaptırır. Serhat'ın gözünde bir kurtarıcı profili çizmeye çalışır. Ayrıca Melek'le Yıldız arasında doğrudan bir yüzleşme çıkarır. Bu yüzleşmede Yıldız öyle sözler söyler ki Melek'in gururu yaralanır ve Serhat daha da savrulur.
Öte yandan Sevde'nin Serhat'a söylediği "sen onu korursun ama gerçek onu bambaşka bir hayat bekliyor" sözü Serhat'ın alın yazısını değiştirir. Artık sadece bir aile reisi değil, aynı zamanda bir sır muhafızı olmuştur. Bölüm finaline doğru Meryem son umutsuz hamlesini yapar. Meleği izole bir yerde pusuya düşürmeye çalışır. Ama Serhat'ın aldığı yeni tedbirler ve Sevde'nin erken uyarısı sayesinde planı son anda bozulur. Çatışma esnasında Sevde ağır yaralanır. Fakat bu yaralanma Sevde'nin kararlılığını kırmaz. Sevde, Serhat'ın elinde kanlar içinde, "Söyleyeceğim her şeyi saklamayacağım. Doğru zaman geldiğinde Melek bunu duymalı" diye fısıldar ve yüzünde hem korku hem kararlılık görünür. Bölümün son sahnesinde Serhat tek başına konağın damına çıkar, geceyi ve yıldızları izler. Gönlü parçalanmış ama kararları netleşmeye başlamıştır. Meleği elimden kimse alamaz diye geçici bir yemin ederken, Yıldız'ın elini güçlendirmeyecek bir oyun kuracağının da sinyallerini verir. İzleyici ekrana kilitlenirken anlatıcı bir soru bırakır. Serhat, gerçekleri saklayarak mı yoksa açığa çıkararak mı koruyacak sevdiğini ve hangisini kaybederse aşiretin dengeleri nasıl sarsılacak? Böylece yeni bölüm için merak doruğa çıkar. Entrikalar, ihanetler ve beklenmedik ittifaklarla dolu bir haftaya çağrı yapılır. İzleyiciler yorumlarda tahminlerini paylaşmaya davet edilirken, ekran kararır ve Halef'in bir sonraki bölümünün hem aşkı hem de iktidarı hangi bedelle dengeleyeceği sorusu havada asılı kalır. Yeni bölümün devamında gecenin sessizliğini bozan tek ses, konağın avlusunda yankılanan bir at nalıdır. Serhat aldığı kararlardan sonra artık kimseye güvenmemesi gerektiğini anlamış, kendi çevresindeki ihanetleri bir bir ortaya çıkarmak için harekete geçmiştir. Sultanın odasına girip Halef meselesini yeniden konuşur. Bu kez sesi kararlı, yüzü serttir. "Henüz vakti gelmedi Sultan Ana. Ben kendi halefimi kader belirlediğinde açıklayacağım," der. Sultan bu sözleri duyunca hem şaşırır hem öfkelenir ama Serhat'ın gözlerindeki o karanlık kararlılığı gördüğünde susar. Aynı anda Melek, odasında rüzgarla titreyen perdeye bakarken içinde tarifsiz bir huzursuzluk hisseder. Sanki bir şey olacak, sanki hayatının yönü bir anda değişecektir. Gerçekten de o anda Yıldız, Sultan'la gizli bir görüşme yapmaktadır. Planı netleşmiştir. Serhat'ı duygusal olarak çökertip Melek'ten uzaklaştırmak. Bunun için Meryem'le el sıkışır, son bir oyun daha, sadece bir der. Ama Meryem'in aklındaki oyun artık kimsenin kontrolünde değildir. Gece yarısı Meleğin odasına gizlice giren biri, yatağının yanına küçük bir tılsım bırakır. Bu, Ziyan Ağa'nın geçmişten gelen bir düşmanlığının simgesidir. Sabah olduğunda Melek tılsımı bulur ve korkudan elleri titrer. Hemen Serhat'a koşar. Serhat bu tılsımı görünce geçmişin kanlı defterleri yeniden açılır. Serhat anlar ki artık savaş sadece konak içinde değil, dışarıda da başlamıştır.
Yıldız'ın planı ters teper çünkü Serhat onu sorguya çeker. "Kimden aldın bu işareti?" der. Yıldız sessiz kalır ama yüzündeki suçluluk her şeyi anlatır. Aynı anda Sevde yaralı haliyle uyanır, dudaklarından çıkan son cümle Serhat'ın kaderini değiştirir. "Ziyan seni affetmeyecek ama Melek senin kurtuluşun olacak." Bu sözlerle yeni fırtına başlar, kamera uzaklaşırken konak karanlığa gömülür, gökyüzü fırtına öncesi gibi ağırlaşır, artık hiçbir sır saklanamayacaktır.